En güzel ubudiyete mazhar olmuş Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gibi bir zat ki, Allah onu bize tanıtırken abduhu ve resuluhu sözüyle anlatıyor. O her şeyden evvel kuldur ama ne kuldur? Ve tekallubeke fis-sacidin sırrıyla serfiraz bir kuldur. Başını Rabbinin huzurunda yere koyduğu zaman, ona aşık birisinin dediği gibi اِذَا سَجَدَ تَجَلَّ اللّٰهُ ف۪ي. Yüzünü yere koyduğunda onda Allah tecelli eder. Sağından baksanız, solundan baksanız, önünden baksanız, arkasından baksanız, kıvranmalarına onun dikkat etseniz, anlamaya çalışsanız, her halinde Allah'ın mütecelli olduğunu göreceksiniz. Ve bu muhteşem kul, o ne talihlilik ki biz o kula ümmet olmuşuz. O ne talihlilik ki çok ehli keşfin müşahedesi, rüyaya itimat eden çokların müşahedesiyle, kendisi adına yapılan bu türlü toplantıların hemen hepsinde hazır bulunuyor. Eğer benim mevcudiyetim, eğer benim mevcudiyetim, o kademi rasih ve kademi sık sahibim, kıyamete kadar sinelerde yadı cemil olacak Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın burada huzuruna mani değilse, tereddüt etmeden söyleyeyim, o içinizdedir şu anda.